Türk futbolunun ikonik teknik adamlarının hayatımıza yer etmiş ikonik cümlelerine ve bağlamlarına yer verdiğimiz konseptimize geçtiğimiz hafta Fatih Hoca ile başlamıştık. Bu hafta Şenol Hoca ile devam ediyoruz. Kimilerine göre filozof, kimilerine göre düşünür olan Şenol Güneş, 18 yılı Kaleci Şenol, 38 yılı ise Şenol Hoca olmak üzere tam 56 senedir futbolumuzun değişmez yüzlerinden birisi. Kendine has ifadeleriyle söylediği cümlelerle de dilimize yeni aforizmalar katan bir düşünür. İşte bu videoda Şenol Güneş'in hayatımıza kattığı aforizmaları ve bu aforizmaların bağlamlarını konuşacağız. Bazen ne olacak söyle gitsin diyen bir video için TekStoper kanalındasınız. Hazırsanız başlıyoruz.
Biz dünya üçüncülüğü alarak çok mutlu olduk ama önemli olan neye sahip olduğumuz değil, kiminle paylaştığımızdır.
Türk milli takımının en büyük başarısıyla başlıyoruz. Bildiğiniz üzere katıldığımız son Dünya Kupası'nda Şenol Güneş yönetiminde turnuvayı 3. tamamlayan milli takımımız tüm ülkeyi gururlandırmış, ülkeye dönüşünde milli takımı binlerce insan karşılamıştı. Ancak Türkiye sınırlarına giren milli takım uçağına yapılan ilk karşılama yerde olmadı. İlk karşılamayı Ankara'dan havalanan iki F-16 uçağı yaptı. Milli takımımız Türkiye hava sahasına girer girmez onları havada karşılayan F-16 pilotlarımız önce dönemin Ulaştırma Bakanı'nın teşekkür mektubunu, sonra da Türk Hava Kuvvetleri'nin tebrik metnini okuyarak ülkesine dünya üçüncülüğüyle dönen milli kadroyu tebrik ettiler. Bu harika jest ve güzel karşılamayla duygusal bir hal alan milli takım uçağından cevapsa bizzat Şenol Güneş'ten geldi. Kulaklıkları alan Şenol Hoca, biz dünya üçüncülüğünü alarak çok mutlu olduk ama önemli olan neye sahip olduğunuz değil, kiminle paylaştığınızdır. Biz bu başarıyı sizinle ve sevginizle paylaşıyoruz sözleriyle zaten duygusal olan karşılamayı daha da duygusal hale getirdi.
Yalan doğrudan kaçar. Karanlık aydınlıktan kaçar. Güneş yanlıştır ama ışık saçar. Doğruların kaderidir yalnızlık. Kargalar sürüyle kartal yalnız uçar. Onun için lütfen.
Kimine göre Ömer Hayyam'a, kimine göre Sezai Karakoç'a ait olan "Kargalar sürü halinde, kartallar yalnız uçar" dizeleri aslında Şenol Güneş'e ait. Şaka şaka, değil tabii ki. Ama yakın dönemde bu dizeleri en etkili kullanan kişi Şenol Hoca diyebilirim. Beşiktaş'a gelmeden önceki sezon Bursaspor çalıştıran Şenol Güneş, 2015 yazında Beşiktaş'ın başına geçmiş, bu durum Bursaspor camiası ile Şenol Güneş'in arasına bir miktar soğukluk sokmuştu. Bunun üzerine bir de tüm yaz Ozan Tufan, Şener Özbayraklı ve Volkan Şen gibi Bursasporlu futbolcuların isimlerinin sürekli İstanbul takımlarıyla anılması ve bu takımlardan birisinin Şenol Hoca'nın Beşiktaş olması soğukluğu gerginliğe çevirdi ve dönemin Bursaspor Başkanı Recep Bölükbaşı, Şenol Güneş'in futbolcuların kafasını karıştırdığı yönünde açıklamalar yaptı. Bu gündemle birlikte iyice gerilen Bursaspor Şenol Güneş ilişkileri birkaç ay sonra oynanan Bursaspor Beşiktaş maçında patlak verdi. Beşiktaş'ın 1-0 kazandığı maçın ardından basın toplantısında soruları yanıtlayan Şenol Hoca, maç içerisinde tribünlerden aldığı tepkiler sorulunca bugüne kadar sustum, isterseniz konuşayım diyerek açtı ağzını yumdu gözünü. Bursa'yı ve Bursaspor'u çok sevdiğini ve burada çok önemli işler yaptığını anlatan Güneş, kendisine tribünlerden gelen tepkiler sorulduğunda bu tepkilere üzülmediğini, bunların sebebinin birilerinin taraftarları yanlış yönlendirmesi olduğunu söyledi. Buraya kadar herhangi birisi gibi konuşan Şenol Hoca, konuşmanın sonunu ise kendisi gibi getirdi.
Yalan doğrudan kaçar. Karanlık aydınlıktan kaçar. Güneş yanlıştır ama ışık saçar. Doğruların kaderidir yalnızlık. Kargalar sürüyle kartal yalnız uçar. Onun için lütfen... Kötü biri değilim ama iyi olmaktan yoruldum, onu söyleyeyim. Yani yorgunluğum.
Tadımızı tuzumuzu kaçıran olaylara karşı tepkimiz ektedir tadında olan bu cümle 2017-18 sezonu deyince aklımızda kalan en büyük infiallerden birine ithafen söylendi. O sezon Türkiye Kupası yarı finalinde karşı karşıya gelen Beşiktaş ve Fenerbahçe arasında Dolmabahçe'de oynanan ilk maç 2-2 berabere sonuçlanmış, finalisti belirleyecek maç Kadıköy'e kalmıştı. İşte ne olduysa o ikinci maçta oldu. 3 kırmızı kartlı ilk maçın gerginliğini üzerinde taşıyan ikinci maçta Kadıköy'de işler hepten çığırından çıktı. Maçın 55. dakikasında kafasına yabancı madde isabet eden Şenol Güneş yerde kalınca maç tatil edildi. Beşiktaş cephesi maçın hükmen kendilerine tehir edilmesini beklerken federasyondan çıkan maçın kaldığı yerden devam kararı üzerine ikinci maça çıkmama kararı aldı. Böylece ikinci maçta sahada olup kendi kendine antrenman yapan Fenerbahçe kupanın finalisti oldu. Oynanamayan erteleme maçının olduğu haftanın sonunda ligde ağırladığı Kayserispor'u 2-0 mağlup eden Beşiktaş'ın hocası Şenol Güneş, maç sonu basın toplantısında yaşanan olaylara değindi. Cümlesine kötü biri değilim ama iyi olmaktan yoruldum diyerek başlayan Şenol Hoca, kendisini söz konusu maçta kafası yarılmış gibi rol yapmakla suçlayanlara ateş püskürdü. Sabırlı ve sağduyulu olduğu için sustuğunu, bu konuda gerekirse Cumhurbaşkanı'yla dahi yüz yüze görüşebileceğini söyleyen Şenol Hoca, sözlerini bugün çanlar 5 kez çaldı ve maalesef adalet öldü diyerek sonlandırdı. Çanların 5 kez çalması söylemini anlamamış olabilirsiniz. Şöyle açıklayayım. Şenol Hoca burada bir halk anlatısına atıf yapmış. Anlatıya göre bir şehirde çanlar bir kez çalarsa halktan, iki kez çalarsa eşraftan, üç kez çalarsa saraydan birinin öldüğü anlamına gelirmiş. 4 kez çalan çan ise kralın ölümünü haberlermiş. Ancak eğer o şehirde çanlar 5 kez çaldıysa o şehirde ölen adalet olurmuş.
Yağmur yağdı diye söylediğiniz zaman adam beni ördek yerine mi koyuyorsun diyorsa o adamın kendi şüphesiyle ilgilidir. Ona biz bir şey diyemeyiz. Yani şimdi
Gerçekten en çok zorlandığım cümlelerden birisi bu oldu. Hocam öyle bir cümle kurmuş ki önü arkasından bağımsız. Kendisi bağlamından azade. Hakikaten çok kafam karıştı ama anladığım kadar anlatacağım. Hatırlarsınız Beşiktaş 2017-18 sezonunda maç oynama sıklığından epey yakınmıştı. İşte Şenol Hoca bu sözleri o sezonun ikinci Şampiyonlar Ligi maçı olan Leipzig maçı öncesindeki basın toplantısında söyledi. Söz konusu maçtan bir hafta sonra girilecek milli aranın sonrasında Cuma gününe Beşiktaş maçı konulmasını, milli maç sonrası Cuma günü maç oynanacaksa bugün niye oynanmıyor merak ediyoruz sözleriyle eleştiren hoca, iki günde bir maç konulsa da oynayacağız diyerek de buna hazırlıklı olmaları gerektiğini söylüyor. Ancak bu kısımda çok herkes gibi konuştuğunu düşünmüş olacak ki bitirişi yine kendine özel şekilde kendi cümleleriyle yapıyor. Önemli olan yağmur yağdığı zaman şikayetçi olmak yerine yağmur yağdığını bilmek, gerekirse de söylemek lazım. Yağmur yağdığını söylediğinizde adam beni ördek yerine mi koyuyorsun diyorsa o adamın kendi şüphesidir. Vallahi hiç öyle bakmayın, ördek kısmını ben de anlamadım.
Olmaz mı? Bağımsızlık var, özgürlük var.
2010 yazı ve futbol deyince aklımıza gelen ilk şeylerden birisi 2010 Dünya Kupası. 2010 Dünya Kupası deyince de aklımıza gelen ilk şeylerden birisi hiç kuşkusuz Vuvuzela. İşte Vuvuzela eşliğinde ilerleyen Dünya Kupası yazında kampta olan Trabzonspor'un kampına muhabirler bir Vuvuzela götürür ve olaylar gelişir. Takım otobüsüne yürümekte olan Şenol Güneş Vuvuzela'yı incelerken bir muhabir, "Hocam hiçbir şey yok içerisinde" deme gafletinde bulunur. Bu söyleme asla katılmayan Şenol Hoca, "Olmaz mı? Bağımsızlık var, özgürlük var. Bunun için çalıyorlar orada" şeklinde cevaplar ve her zaman olduğu gibi cümlenin muhatabını ters köşeye yatırır. Peki bu ne demektir? Şenol Hoca'yı anlayabilmek için Vuvuzela'nın Afrika kültüründeki yerini anlamamız lazım. Vuvuzela'nın ismi Güney Afrika'nın Zulu dilinde gürültü anlamına gelen vuvu sözcüğünden türemiş bir isim. Bu alet bizi Dünya Kupası maçlarını sessiz izlemek zorunda bırakmadan çok daha önce Güney Afrika'nın Birleşik Krallık sömürgesi olduğu günlerde kabilelerin birbirleriyle haberleşmek için kullandığı bir enstrümanmış. Ülkenin Birleşik Krallık egemenliğinden kurtulup 1931'de kısmen, 1990'ların başında da tamamen egemen olmasıyla birlikte kutlama, eğlence ve benzeri etkinliklerde kullanılan bir ortak kültüre dönüşmüş. Yani hocanın söylediği kısmen doğru. Bir koloni oldukları dönemde Güney Afrikalılar bu aleti birbirleriyle özgürce haberleşmek, bağımsız şekilde iletişim kurmak için kullanmış. Yani Vuvuzela, biz pek sevgiyle hatırlamasak da Güney Afrika halkları için bir aletten çok daha fazlası.
Bazen diyorum ki ne olacak söyle gitsin. Sonra diyorum ki söyleyince ne olacak sus bitsin.
Şenol Hoca'nın kariyeri boyunca medya ile arasının pek de iyi olmadığı hepimizin malumu. 2002 Dünya Kupası döneminde kendisine yapılan eleştirilerle başlayan medya Şenol Güneş gerginliğinin 2018 ayağındaysa bu kez bir katılımcı daha var. Ümit Özat. 2017-18 sezonunun Türkiye Kupası çeyrek finalinde Gençler Birliği ile eşleşen Beşiktaş'ın 3-1 kazandığı ilk maçta Şenol Hoca ile Gençler Birliği hocası Ümit Özat arasında bir tartışma yaşandı. Maç sonunda Şenol Güneş'e bu tartışma sorulduğunda hoca esprili bir tavırla "Fiziğine rağmen bizim tarafa doğru koşa koşa geldi" gibi talihsiz bir açıklamada bulundu. Evet, bu cümle yanlış anlaşılabilecek bir cümleydi. Ancak medyamızda yanlış anlaşılması için her şeyi yaptı. Bu cümleleri eğip bükerek iri cüssesine rağmen koşa koşa geldi şekline getiren, alakasız maçların basın toplantılarında bu konuyu açan ve sürekli gündemi deşen medyaya Şenol Hoca'nın cevabı eşleşmenin ikinci maçından sonra oldu. Maç sonunda yayıncı kuruluş mikrofonla konuşurken yine bu konu üzerine bir soru alan Şenol Güneş, söylediklerinin bağlamından koparılarak aktarıldığını ve medya tarafından kötü niyetle kullanıldığını söyledi. Sonrasındaysa medyanın bu tutumu üzerine çok şey söyleyebileceğini ama işe yaramayacağını anlatan şu Mevlana alıntısıyla röportajı bitirdi. Bazen diyorum ki ne olacak söyle gitsin, sonra diyorum söylersen ne olacak sus bitsin. Bu sözün kime ait olduğuyla ilgili birçok iddia var. Kimisi Cemal Süreyya diyor, kimisi Özdemir Asaf diyor, kimisi Mevlana diyor. Ama ben Şenol Hoca'ya güvenirim. O Mevlana diyorsa Mevlana'dır.
Fatih Hoca'nın videosunda kimse harakiri yapacak kadar Japon değil sözünün hocaya ait olmadığını söylemiştik. Bu videoda da böyle bir düzeltmemiz mevcut. Evet, hem de bu söz için. Arkadaşlar üzgünüm ama bu söz Şenol Hoca'ya ait değil. Charles Bukowski'ye ait. Üstelik Şenol Hoca bu sözü herhangi bir yerde kullanmamış da. Yani ne görsel ne de yazılı kaynaklarda Şenol Güneş'in bu sözü söylediği bir kanıta ulaşamıyoruz. Yani eğer Şenol Hoca, koca koca haber kanallarının, futbol sayfalarının ve sad edit hesaplarının Şenol Güneş referansıyla verdiği bu sözü arkadaş ortamında söylemediyse bu cümlenin Şenol Hoca'yla bir ilgisi yok.
Yani aşkla sevdayı karıştırmamak lazım. Aşk hedefine ulaştığı zaman biter. Ama sevda nefesin bitene kadar devam eder.
Kapanışı hocanın aşka ve sevdaya, daha doğrusu bu ikisinin farkına dair kullandığı Can Yücel alıntısıyla yapalım. 2018-19 sezonuna pek de iyi başlayamayan Beşiktaş, 9 hafta sonunda topladığı 15 puanla 6. sıradaydı. Son 4 maçından sadece bir galibiyet çıkarabilen siyah beyazlılar 10. haftada Çaykur Rizespor'u ağırladı ve maçı 4-1 kazandı. Ancak maç içerisinde Beşiktaş kaptanı Oğuzhan Özyakup taraftardan yoğun tepki aldı. Maçtan sonra Şenol Hoca'ya bu tepkiler soruldu. Takımındaki hiçbir futbolcuya, kendisine veya yönetime tepki olmasını istemediğini belirten Şenol Hoca, takım ve taraftarın bir aile olduğunu ve ailenin dağılmaması gerektiğini belirtti. Bu tepkilerin takıma sadece negatif etki edeceğini söyleyen Şenol Güneş, takım iyi giderken alınan desteğin kötü giderken de verilmesi gerektiğini şu sözlerle ifade etti. Aşk ile sevdayı karıştırmamak lazım. Aşk hedefe ulaştığı zaman biter. Sevda nefesin bitene kadar devam etmeli. Bu taraftar bu takıma sevdalı. Kötü sonuçlarla panikleyip bunu harcamak doğru değil. Bolca felsefe, bir miktar duygusallık ve eser miktarda alıntı içeren videomuzun sonuna geldik. Peki sizin en sevdiğiniz Şenol Güneş aforizmaları neler? Yorumlarda bekliyor olacağım. Tabii eğer videomuzu sevdiyseniz bunu beğeni ve yorumlarda belirtmeniz, kanalımızı sevdiyseniz de abone olarak aramıza katılmanız bizi çok mutlu eder. Başka bir videoda yeniden görüşmek ümidiyle. TekStoper kanalındaydınız. Hoşçakalınız.